Birinci soruda öklüt şekilleri var. Şuraya patates, buraya kızartma diyorduk. Birin karesi neye eşit oluyordu hatırlarsanız arkadaşlar? K ile tamamının çarpımı. Yani K ile K artı P'nin çarpımı. Büyük şekilde de kök 2'nin karesi K ile tamamının buraya kadar. Bu tamamına T diyelim biz. K ile tamamı T'nin çarpımına eşitti. Bunları oranlayalım şöyle. Bakın K'lar gitti. 1'in karesi 1. Kök 2'nin karesi 2 eşittir. K artı P bölü T. İçler dışlar çarpımı yapılırsa T ne oldu? 2K ile 2T'den 2P'den oluştu. Yani şu T sayısı tamamı 2K artı 2P oldu. K artı P şuraya kadar vardı. O zaman buraya da K artı P kaldı. Yani D noktası neymiş arkadaşlar? Orta noktaymış. Yani şunlar birbirine eşitmiş. Ne oluştu? Muhteşem üçlü oluştu gördüğünüz gibi. Ne istiyor bizden? AD'nin BC'ye oranını istiyor. AD bir tane. Yani burada K artı P. AD'de bir tane var. BC'de ne var? İki tane var oran olarak. İki parça var. Oranı nedir? 1 bölü 2'dir diyoruz. İkinci soruda bir Z harfi var. Z harfine göre şurası toplam ne olacak? 135 derece olacak hepsi. Şuradaki 135 ile aynı olacak. O zaman burası 135 olması için 15 burada olduğuna göre buraya ne kalıyor arkadaşlar? 120 kalıyor. Şimdi bu 120'yi geometri uygun yerlere uygun çizikler atma sanatıydı. Ben şöyle dışarı bir tamamlama yapayım bir miktar. Şunu şöyle uzatıyorum şuraya kadar. Şuradan da şöyle bir dik indiriyorum. Yani şurası 60 oldu. 120'nin tamamlayanını yaptım. 60. Şurası da 30 oldu. 30'un karşısı şurası ne oldu arkadaşlar? 3. Burası 3 kök 3 oldu. Bakın şu dik üçgeni gözlemleyelim. Hipotenüse göre 90'ın karşısında hipotenüs 2 kök 13 var. 2 kök 13'ün karesi eşittir. Şurası x artı 3 oldu. X artı 3'ün karesi artı 3 kök 3'ün karesi.
2 kök 13'ün karesini nasıl alıyorduk? Önce 2'nin karesini alıyorduk. 4 çarpı kök 13'ün karesi gitti karekökle. X artı 3'ün karesini açmıyorum. 3 kök 3'ün karesi de 9 çarpı 3'ten. Burası 52 yaptı. X artı 3'ün karesi artı 27. 27'yi bu tarafa atarsam arkadaşlar ne olur? 25 kalır. X artı 3'ün karesi. Niye açmadım? Şimdi gördük. Kimin karesi 25'tir? 5'in. Yani bunun içi 5 olacak. Nasıl 5 olur? X 2 olduğu zaman. Üçüncü soruda geometri uygun yerlere uygun çizikler atma sanatıydı. Bakın D noktasından ben şöyle bir dışarı tamamlama yapacağım şuraya. Yani şurası ne oldu? 45 derece oldu. Burada 45 derece. 3 kök 2'den dolayı şuralar ne oldu arkadaşlar? Bakın. 3 3 oldu. A ile C'yi birleştirirsem bu uzunluk ne olur? 3, 4, 5 olur. Şimdi ABC üçgeninde ne var? Bakın ABC üçgeninde farklı bir renkle göstereyim. O da şöyle mor olsun. 5 var. 3 var. Bir de x var. Gördünüz mü? O zaman x nedir? 4'tür. Dördüncü soruda önce bir dik indirelim arkadaşlar. Şöyle. Bu dikimiz 1 olsun. 15 75 üçgeninde böyle bir soruda ne yapmıştık hatırlarsanız? Şuradan bir 15 derecelik açı almıştık. Şurası 15 dereceydi. İkizkenar olmuştu burada. 15 15 burası topladım 30. Burası da 60 oldu. 31'e baktı. Burası 2. Bu da 2. Bu da kök 3. Aynı hikayeyi 22,5 üçgeninde de yapıyorduk. Şöyle buradan bir 22,5 üçgeni alıyordum hatırlarsanız. Şu açımız 22,5 aldım buradan. Şurası 45 oldu. Bu da ikizkenar oluyordu. Burada 45 45 90 üçgeni çıkıyordu.
Burası 1, burası kök 2. Bu da kök 2. Bizden ne istiyor? Üçgenin tabanının yüksekliğine oranını istiyor. Tabanda ne var? Toplayalım tabanını bakın komple. Büyükten küçüğe doğru toplayalım. Kök 3 de var. Kök 2 de var. Sayılara da bakacak olursak 2 ile 1'in toplamı 3. Bunun tabanı buymuş. Tabanı kök 3 artı kök 2 artı 3. Yüksekliğimiz de 1'di. Bu oranı istiyor bizden. O zaman cevabımız kök 3, kök 2, 3. Hangi şıkta var? C şıkkında var. Beşinci soruda altta 15, 75, 90 üçgeni var. Neydi özelliği? H'a 4 açtı. Bura 1 ise şu taban komple, şurası komple arkadaşlar 4'tür. Yukarıda da 22,5 üçgeni var. Bu üçgende hatırlarsanız şöyle şuradan 22,5 almayı öğretmiştik. 22,5 alırsak şuradan ne yapıyor burası? 45 yapıyor. Bu da 45 yapıyor. Şunlar birbirine eşit oluyorlar. Ve muhteşem üçlü çıkıyor. Yani bu 4'lü ya burası. O zaman burası 2. Burada 2 tamamı. Bu da 2. Şuradaki 45-45 üçgeninde 2'yi ne yapıyoruz kenarları bulmak için? Kök 2'ye bölüyoruz. Nasıl bölüyorduk? Kök 2 ile genişletiyordum. 2 kök 2 bölü kök 2 ile kökünün çarpımı 2 2'ler gitti. Kök 2 kaldı. Yani şu yüksekliğimiz kök 2'ymiş arkadaşlar. Şurası da kök 2. Bizden ne istiyor? CF uzunluğu. CF uzunluğu 1'di. AE uzunluğu AE uzunluğunda kök 2 bulduk. 1 bölü kök 2 istiyor. Var mı bakalım şıklarda? Varmış. A şık. 6. soruda 30'un karşısına şuradan bir dik indireyim önce. Sonra şuradan böyle bir dikdörtgen oluşturayım. Sonra B'den böyle bir dik indireyim. Sonra B'den bir de böyle dik indireyim. Sonra açıları bulmaya çalışalım. Şurası 60 derece arkadaşlar. Şurası 90 derece. 165, 60, 225, 90, 315. Buraya 45 kalıyor. İşlemleri yapınca bulabilirsiniz. Bu da 45.
Şurası 90. Gene aynı şekilde şuraya o zaman bu sefer 60 kalıyor arkadaşlar. Şurası 30. Hep tanıdığımız üçgenler çıktı. Çok güzel. Şurada 30'un karşısı 2 oldu. Bu 2 buraya geldi. Şurada 45 45 üçgeni var. Burası 2 oldu. Bu 2 şuraya geldi. Şurada 30 60 90 üçgeni var. Burası kök 3'tür. Kök 3'ün kök 3 katı da 3'tür. X ne oldu? 3, 2 daha 5, 2 daha 7 bulduk X'i.